Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'ın Fazileti bölümündeyiz. altı bin yirmi dördüncü hadis. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki Hasan ve Hüseyin'i kim severse mutlaka beni sevmiştir. Kim de onlara buğz etmişse mutlaka bana da buğz etmiştir. Hasan Hüseyin'i kimler sevmez biliyor musunuz? Ya Hasan, ya Hüseyin, ya Hüseyin diye bağıranlar var, onlar sevmez. Yalancı onlar. Sahtekar onlar. Çünkü niye? Seven sevdiğine iftira atar mı? Atmaz. Onlar ona iftira atıyorlar. Ona iftira atıyorlar. Onun diğer sahabelerle kavgalı olduğunu, düşman olduğunu söylüyorlar. Ve yalandan bir sürü rivayetler uydurarak onları böyle peygamberlik, hatta tanrılık, ilahlık vazı şeyine, vasfına çıkaracak gibi şeyler söylüyorlar. Hasan ve Hüseyin bunların biridir. Onlar cennet gençlerin efendileridir. Allah Resulü'nün göz bebekleridir. Bizim başımızın tacıdır. altı bin yirmi beşinci hadis. Ya'la İbni Mürre radıyallahu anh anlattığına göre bir grup ashab Resulullah Aleyhisselam'la birlikte davet edildiği bir yemeğe gittiler. Yolda Hüseyin'e radıyallahu anh rastladılar. Çocuklarla oynuyordu. Ya'la der ki Resulullah Aleyhisselam çocuğu görünce ilerleyip cemaatin önüne geçip onu tutmak için ellerini açtı. Çocuk ise sağa sola kaçmaya başladı. Resulullah Aleyhisselam da onu takliden sağa sola koşarak tutuncaya kadar peşinden koştu. Yakalayınca ellerinden birini çenesinin altına, diğerini de ensesine koyup öptü ve Hüseyin bendendir. Ben de Hüseyin dedim. Kim Hüseyin'i severse Allah da onu sevsin. Hüseyin sıplardan bir sıptır. Yani torunlardan biri buyur, torundur buyurdu. Ne güzel manzara ya. Hüseyin Aleyhisselam minnak <laughs> koşuşturuyor. Dedesinden kaçıyor. Yakalayamaz beni, yakalayamaz dedi. Peygamberimiz onun peşine koşuyor. Yakalıyor, öpüyor. Allah'ım bizi cennette onlarla buluştursun. Velhamdülillah.